Sizlerle yeni bir bölümde şey çekiyoruz. Brawl Stars'ta 3 tane kutu biriktirdim. Bakalım işlerinden ne çıkacak. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Supercell. Bana gerçi kaç kupası yoruma yazın arkadaşlar. Oyunu şurada gördük. Mikrofonu kapattım arkadaşlar. Şimdi 80 400 oldu. Gördüğünüz gibi 900. Hemen ben yine bir tane gireceğim. 4 kutumun olmasını istiyorum. Aynen arkadaşlar, böyle işte. Bu arada kulübümüz harika klan, girin. Şöyle bir oynayacağımız bir bu göt. Yine oynayacağım. Yine tek. Bu arada arkadaşlar, ben bununla yenildim ama kardeşimin tabletine aldım. Kardeşimin tabletine bunu aldım. Şuradaki gördüğünüz gibi PSG seri kostümünü aldım. Aldım kardeşim arkadaşlar. <coughs> Şimdi tek gireceğim. Videonun dakikası 1 dakika. Şu an 1.41. Böyle oyunu güncellemeler geldi. Bu arada yakında Jackie diye bir karakter geldi. Şuradan bu arada bizi baskı yapacak herhalde. Arkadaşlar bu arada ilk önce bu arada koronadan dolayı okullar ertelendi. Ya robot ya. Sen neden birbirinin peşinden gitmiyorsun? Ya sen birbirinin peşinden git. Ya öldürecek işte ya. Arkadaşlar ne kadar şanssızım. Şanssızlık benim göbek adım, orada iki kişi savaşıyor. Hayır ya, Tara alacak. Hayır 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 hayır. Ya arkadaşlar ananı ya. Arkadaşlar çok kötü oldu. Ya haksızlık ya. Arkadaşlar bu arada benim yapacağım şey dille oluyor. Yani dille yapacağız. Olursa siz de deneyin. Ben bir tane yabancı adam yapıyordu. Oluyor. Ama herhalde onlar şanslarına yapıyor.
Herhalde şanslarına karakter çıkıyor. Yani olabilir. 8 bit bak bana sıkarsan senin içinden geçerim. Bak bana sıkmayacaksın. Tamam mı? Akıllı olacağınız. 1300 1300 1300 1300 200 vuruyoruz. Şurada bir var. <gasps> Ara! Arabik. Ya arkadaşlar bu ne ya? Bu arada yanımda koltuk <gasps> koltukta oldu. Arkadaşlar ilk önce şuradan ayarları giriyoruz. Ben Supercell ID'ye falan bağlandım. Şuradan dil diyoruz. Dili şuradan bunu şuradaki şu göstereceğim. Bunu yapıyoruz. Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar son işte yaptık. Ya yine ayarlara gidiyoruz. Şuradan bunu ne yapıyorduk? Şunu Armenia yapıyoruz. Yaptık. Şimdi açmaya başlayabiliriz. Birisinden çıkmadı. İkisinden çıkmadı. Karakter çıktı. Arkadaşlar %100 karakter çıkar demiştim. %100 karakter çıkar demiştim. Karakter çıkar demiştim. Çıktı. Karakter çıkar demiştim. Baba bir susar mısınız?
Buraya gelmek yok dedim.
Karakter çıkar demiştim, çıkardı. Çıktı. Karakter çıktı arkadaşlar. Karakter çıktı. Çıktı işte. Çıkardım. Çıkardım arkadaşlar ve videomuz burada bitiyor. Taktiğimizi yapın.